İşlerimiz hiç bu kadar yolunda gitmezdi.
Korkunç bir şey olacak değil mi?
Biri fotoğrafta iyi görünmemi engelleyecek. Hissediyorum.
Bunu kim yapmak ister ki?
Bu küçük düşürmenin hesabını vereceksin Gumball Watterson. Oh. Evet.
Kağıt geri dönüşüm kutusuna atılacak.
Al bunu geri dönüştür.
Fotoğrafımı kim mahveder bilmiyorum. Sorun da bu. Aklıma kimse gelmiyorsa o zaman herkes olabilir.
Aa, evet belki de.
Korkuyorum dostum ya sen?
Hem de çok. Ama yüzüm ifade edemiyor. Tamam, sanırım güvendeyim.
Hey, biraz dikkat et. Yanında bir hilkat garibesi var.
Ne? Nerede?
Bunu kafana takma dostum.
Kaçsana, bu korkunç.
Neden bahsediyor bu? Nerede?
Güven bana dostum, sorun yok.
Bir dakika. Hilkat garibesi dediğin sensin.
Tabii, hilkat garibesi benim.
<laughs>
Neden bu kadar gerildim ki?
O ses yüzünden.
Ne sesi?
Korku filmlerinde korkunç bir şey olmadan önce duyduğun ses. Bunun gibi.
Çabuk, bu Tina. Işıklara ne oluyor böyle?
Bilmiyorum, koşmaya devam et. Nerede bu?
Hadi ama Tina. Takıma katılmak istiyorsan daha esnek olmalısın.
Hayal kırıklığına uğradım.
Evet. Ama ışıklara ne oluyor?
Gece, gündüz, gece, gündüz, gece, gündüz, gece.
Fotoğrafımı mahvedecek hiçbir şey olmadığını düşünmeye başladım. <laughs> Niye o kadar endişelendik ki biz? Altı üstü bir fotoğraf.
Demek buymuş. Şuna bak, üstümüze doğru geliyor. Sadece gülümsüyor, öfkesini gizliyor.
Evet, geçen sefer onu patakladığım için ödeşmek istiyor. Bir şeyler yapacak bu.
Ama ne? Ne?
Kendini bilinmeyene karşı nasıl korursun ki?
Ondan önce saldırarak.
Bak çok çok özür dilerim. Biraz fazla tepki gösterdik. Sadece beni engelleyeceğini düşündüm.
Şşş, önemli değil. Anlıyorum. Bu bir kazaydı.
Aslında değildi. İsteyerek yapmıştım.
Lütfen ayağının yanındaki parçayı ters çevirir misin?
Tabii. Neden?
Sana diğer yanağımı çeviriyorum da.
Öyle iyisin ki midem bulanıyor.
Artık kimsenin peşimizde olmadığını biliyoruz ve fotoğraf çekimine daha 20 dakika var.
Artık hiçbir şey bizi durduramaz.
Gumball Watterson, neredesin? Gel ve erkek gibi karşıma çık.
Haklısın. Hayatımda ilk kez bir yere erken geldim. <laughs> Pekala, bitirelim bu işi.
Tamam. Garip yüzünden memnun olduğuna emin misin? Bu çekeceğim son fotoğrafın olacak da.
Ha, hazır olduğunda çek.
Tamam o zaman. 3'te. 1, 2...